Merhabalar sevgili Kova ve yükselen Kova burçları. iki bin yirmi üç yılı size neler vaat ediyor? Bir göz atalım. Devrim niteliğindeki yönetici gezegeniniz Uranüs işleri sarsmayı sevse de her şeyi kendi yönteminize göre yapmayı seven güçlü ve dik kafalı bir sabit burçsunuz. Şans eseri iki bin yirmi üçte işinize yarayan bazı şeyleri E, tamamen a, e, aynı tutarken bazı e, harika değişiklikler yapma şansınız da olacak. Eşsiz burcunuz e, her zaman yılın e, başında kendine e, güvenen, güneşin geçtiği ilk burçlardan biridir. E, bu nedenle de her zamanki gibi Ocak ayının sonundan Şubat ayının sonuna kadar e, kendi sıra dışı bireysel tarzınızı e, kutlayacaksınız. Her zaman yenilikçi ve e, sosyal biri olarak e, bu yıl doğum gününüzü geçirmek için yeni ve heyecan verici olaylar e, buluyorsunuz ve şimdi tüm iyi e, nitelikleriniz gün ışığına çıktığında e, sizinle kutlayacak e, insanları da e, bulmakta hiç zor, e, hiç sorun yaşamayacaksınız. E, Ana gezegeniniz Uranüs bu yıl yine yavaş ve istikrarlı Boğa burcunda ve bu biraz dengesiz bir eşleşme olacak. Uranüs Boğa'da aleyhinize olduğu için değişiklikleri istediğinizden veya alışık olduğunuzdan çok daha yavaş bir hızda yapmayı taahhüt etmeniz gerekecek. Aşk hayatınıza şöyle bir bakacak olursak, aşk bu yıl havadar bir gizem mi, boğucu bir hapishane mi, yoksa arada bir şey mi olacak? E, romantizme e, alışık, e, alışmadık bir e, alışılmadık bir yaklaşım e, benimsemek aradığınızı bulmanıza yardımcı olur. Ancak biraz geleneksel olmayı kabul etmek muhtemelen onu e, korumanıza da yardımcı olacaktır. E, aşk tanrıçası Venüs Ocak ayının e, başlarında arkadaş canlısı e, burcunuz Kova ile eşleşerek e, yıla başlıyor. Böylece tamamen bekar hayatı yaşamaya başlayacaksınız. Ayın sonunda Güneş'in de e, bağımsız burcunuza girmesiyle ciddi bir ilişkiden kaçınmaktan e, mutlu olursunuz. Ancak elbette bir partnerle birlikte olmanın değerini de görebilirsiniz. E, Güneş e, Şubat ayının sonlarına doğru idealist Balık burcuna giriyor ve e, aşık, e, aşık Venüs özgürlüğü seven burcunuzdan romantik e, Balık burcuna taşındığı için iki kat duygusal enerji dozu alacaksınız. Hassas Balık burcundaki güneş platonik ve romantik aşk arasındaki çizgileri bulanıklaştırarak şefkatli, daha yumuşak tarafınızı vurgulayacaktır. Saf olmak size göre değil ama tanımadığınız flört uygulamalarından da insanlarla tanışırken çok dikkatli olmak isteyebilirsiniz. Bu yıl av olmanız diğer yıllarda olduğundan daha kolay olacak. Lütfen dikkatli olun. İş hayatınıza gelince yenilikçi fikirleriniz, teknolojik ve ağ kurma becerileriniz ve bir ekibin parçası olarak veya tek başınıza çalışma isteğinizle kariyeriniz bu yıl birçok farklı ilginç yöne gidebilir. İster mutlu bir işte çalışıyor olun, ister ilerlemek, yukarı çıkmak veya yeni bir iş arıyor olun. Mesleki zorluklar bu yıl daha tatmin edici kariyere yol açacak. Değişimi başlatmayı ve isyanı kışkırtmayı seven, öngörülemeyen ana gezegeniniz Uranüs tüm yıl boyunca yine sabit e, toprak burcu Boğa'da e, ve e, bu da Uranüs'ün e, neden olmaya çalıştığı kargaşa için değerli bir e, düşman olabilir. E, işinizle ilgili e, her şey gerçekten e, istediğiniz bir işe girmek dahil her zaman umduğunuz gibi olmayacak. E, ama odaklanmaya devam ettiğinizde ve pes etmediğinizde e, etmediğinizde bilmek güven verici olacaktır. Uranüs'ün e, yılın başından e, Ocak e, ayının sonuna kadar e, ve ardından da Ağustos ayının sonundan başlayarak yıl sonuna kadar geri hareket e, ettiğini unutmayın. Bu nedenle de en büyük kariyer korkularınızla yüzleşmekten başka seçeneğiniz olmayabilir. Evet, yorumlarımı bu şekilde. Yorumlarımı beğeniyorsanız bir beğeniyle beni desteklemek ister misiniz? Hala kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açarsanız yorumlarımdan e, yayınlandığı anda haberdar olabilirsiniz. iki bin yirmi üç yılının size güzellikler getirmesini diliyor ve sevgilerimi gönderiyorum. Hoşça kalın.